Gel. Aa, amca. Ne işin var burada? Gel, hoş geldin.
Ne haber? İyi misin?
Sağ ol amca, senden ne haber? Toplantıya girecektim şimdi.
Ha, biliyorum, haberim var, o yüzden geldim ben de.
İyi yaptın, iyi yaptın amca. Ne içersin, bir şeyler ikram edeyim, gel otur.
Oğlum biz misafir miyiz? Hayırdır? İki ay yoktuk sadece. Artık işimizin başındayız. Ama ben yokken iyi idare ettim buraları Fatih. Eline sağlık.
Sağ ol amca. Vallahi çok çalıştım. Hani tek başıma nelerle mücadele ettim bir bilsen. Bir de Ağustos Hanım karşıma böyle zirzop bir tip dikti.
Niye diksin ya? Onlar bizim ortaklarımız oğlum.
Şimdi toplantıya girince görürsün amca. Ortağımız mı değiller mi? Bana inanmıyorsan git Yusuf'a sor.
Yusuf abiye ne oldu? Abi demiyor musun artık?
Üf, amca, iş yeri burası öyle. Amcaydı, abiydi. Gerek yok yani.
Allah Allah. Bu taş bana mı Fatih?
Yok amca, estağfurullah, olur mu öyle şey? Ya sen benim ailemsin, öz amcamsın. Ama aileden olmayan insanlara iş yerinde bu tarz kavramlarla hitap etmek çok profesyonelce gelmiyor.
Vallahi sen olmuşsun ha.
<laughs> Vallahi amca burada tek başıma geçirdiğim zaman az buz değil.
Neyse. Ee, ben kalkayım da şu işlere biraz bakayım. Bayağıdır yoktum biliyorsun. Görüşürüz yarım saat.
Tamam amca. Hepiniz anlayacaksınız. Hepiniz anlayacaksınız Fatih Ünal'ın bu şirket için ne kadar önemli olduğunu. Aylardır yoksun bir de konuşuyorsun. Hadi ya.
Ömer Bey. Ömer, Ömer Ünal.
Asil Yıldırım.
Evet öyle. Ben dört gözle sizinle tanışmayı bekliyordum. Çok mutlu oldum sizi gördüğüme gerçekten.
Eyvallah, sağ olun. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun, sağ olun. Belki biraz geç olacak ama aile hani büyük talihsizlikler yaşadı. Rabbim bir daha yaşatmasın.
Amin inşallah.
Bir de bu galiba talihsiz olayların sonucunda zaten Fatih.
Anlamadım.
Ee, hani Ömer Bey, affınıza mağruren ben bir şey söyleyebilir miyim? Fatih genç ve toy. Ama burası kreş değil ya. Birkaç iş icadına baktım vallahi gerçekten. Yani hep havacıva gibi şeyler. Ama önemli değil, bunlar dünyalık şeyler. Kibir, kibir korkunç bir şey. Allah muhafaza biliyorsunuz. Çalışanlar yanından geçerken inanın kibir çok kötü bir şey değil mi Allah aşkına?
Şimdi Asil Beyciğim şöyle söyleyeyim. Fatih benim oğlum gibidir. Çok da severim onu. Malum ailevi olaylardan dolayı bizler iki ay gelemedik şirkete. O da belki gereğinden fazla işleri üstlenmek zorunda kaldı. Haliyle bocalaması da gayet doğal. Ama bundan sonra ben buradayım. Hayırlısıyla işlerin de başındayım. Siz hiç canınızı sıkmayın, olur mu?
Oh, içim rahatladı o zaman. Toplantıda görüşürüz.
Görüşürüz. Haksız da sayılmaz adam.
Günaydın.
Nerede kaldın sen?
Yettim ana.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Güzel gelişmeler var. Bu bağlamda kısa ama önemli bir sunum olacak. Otellerdeki doluluk oranlarımız geçen yıla oranla yüzde on iki artış göstermiş durumda. Özellikle şehir otelciliğinde beklediğimizin çok üstünde bir performans sergilemekteyiz. Yalnız kıyı şeridindeki otellerimiz için, sahil otellerimiz için aynı şeyi söylemek mümkün değil. Orada biraz dalgalanmalar var. Belki fiyat politikamızı tekrar bir gözden geçirebiliriz.
Müşteri memnuniyet puanımız nedir?
Genel ortalama da gayet iyi, sekiz nokta altı. Dijital yorumlara dönüş hızımız da yüzde kırk artmış durumda. Tabii ki bu da otellerdeki rezervasyonları pozitif anlamda etkiliyor.
Teşekkürler Fatih. Teşekkürler. Rakamlar gayet iyi fakat sizce bizim gibi bir şirket sadece doluluk oranıyla yetinmeli mi? Kesinlikle hayır. Çünkü bizim yarıştığımız global şirketler var ya, müşterilerine sadece oda değil, bir deneyim satıyorlar. Öyle değil mi? Peki bu durum karşısında biz nasıl aksiyon alabiliriz? Hemen söyleyeyim. Büyük otellerimiz var, öyle değil mi? Bu büyük otellerimize büyük yatlar alabiliriz. Evet, evet. Müşteri odaklı, incelenmiş, özenle çalışılmış. Bence bir adım daha ileriye gidelim Ömer Bey. Şöyle bir şey yapabiliriz. Mega yatlarımızı otele çevirebiliriz. Bir düşünsenize lütfen. En fazla yirmi suite'lik. Ömer Beyciğim, bakınız ben size bir yatırımdan bahsetmiyorum. Kafanız karışmasın. Ben şundan bahsediyorum. Bizim marka algımızı bir üst segmente taşıyacak bir vizyondan bahsediyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani yoksa otel odası satıldı mı, şampuan çalındı mı, havlu tırtıklandı mı, minibar... <laughs> Ya Allah aşkınıza ya böyle şeyler kaldı mı ya Fatih'ciğim? Allah aşkına lütfen rica ediyorum. Ben diyorum ki biz oda değil, hayal satalım.
Bırak o telefonu artık, Allah kahretmesin seni. Burada dur bari.
Biz Singapur menşeli bir şirket değiliz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ha yeni geldiğiniz için bilmiyor da olabilirsiniz. Değil mi? Bizim öyle bir müşteri portföyümüz de yok. Yani sizin o dediğiniz burada olmaz.
Olur. Müşteri portföyümüzü genişletiriz. Olur. Ayrıca Fatih Beyciğim, ben buraya armut toplamaya gelmedim. Ha, olmamışları ayıklarım, o da ayrı mesele. Yani ez cümle Ömer Beyciğim, ben bu işe para koymaya hazırım.
Asil'e katılıyorum. Hep aynı yoldan yürüyemeyiz. Değişim şart. Değişim de cesaret işi.
Ben zaten bu yüzden buradayım. Yapılmayanı yapmak için.
Yalnız sizin atladığınız bir şey var. Biz tekneci değil, otelciyiz.
Fatih bence hiç fena bir fikir değil bu.
Bence de şahane bir fikir. Para harcamadan para kazanılmaz. Yeni yatırımlar şart.
O zaman şöyle yapalım mı? Ömer Bey, müsaadenizle. Bence bunu oylayalım.
Evet, oylayalım. Kabul edenler kabul edilmiştir.
Toplantı bitmiştir.
Sağ ol amca.
Hayırlısı olsun.
Ömerciğim, şunun gazını al. Böyle yol alamayız. Ben aylardır idare ediyorum. Artık edemem.
Asude Hanım merak etmeyin. Ben artık buradayım, işimin başındayım.
Sağ ol Ömerciğim.